D N A yani deoksiribonükleik asit, hücrelerimizin temel yapı taşıdır. Bu uzun ve karmaşık molekül, genetik bilgilerimizi taşır ve her birimizi benzersiz kılar. Haydi, bu sihirli yapı taşını yakından inceleyelim. İki iplikli bir merdivene benzeyen bu molekül, aslında nükleotit adı verilen küçük yapı taşlarından oluşur. A, T, C ve G harfleri ile tanımlanan bu bazlar, D N A'nın dört farklı nükleotidini temsil eder. Bu bazlar bir araya gelerek çift sarmal yapıyı oluşturur. Peki, bu D N A nasıl kendini kopyalar? Çok basit, D N A'nın iplikçikleri birbirinden ayrılır ve her bir iplikçik, üzerine karşılıklı bazları çekerek yeni bir iplikçik oluşturur. Yani, bir iplikçik A bazına sahipse, yeni iplikçik ona karşılık olarak T bazını çeker. Bu işlem, tüm genetik bilgiyi gelecek hücrelere taşımak için mükemmel bir yol sağlar. Şimdi genetik kodun bir sonraki büyük macerasına bakalım, kalıtım. Gen, genotip ve fenotip terimlerini sık sık duymuş olabilirsiniz. Gen, D N A'mızın belirli bir bölümüdür ve genotip, bu genlerin birleşimidir. Fenotip ise, bu genotipin çevresel etkileşimlerle dışa vurulmuş halidir. Örneğin, göz renginiz ya da saç yapınız gibi özellikler fenotipinizdir. Saf döl, melez döl, baskın ve çekinik gibi kavramlar da kalıtımın temel taşlarıdır. Çaprazlama yaparken, bu kavramlar bize hangi özelliklerin nesilden nesile geçebileceğini gösterir. Ayrıca, cinsiyet belirleme ve akraba evliliklerinin genetik üzerindeki etkileri de kalıtım sürecinde oldukça önemli rol oynar. Sonuç olarak, D N A ve genetik kod, hayatın temel sırlarını taşır. Kendini eşleyebilmesi ve bu bilgilerle yeni nesilleri şekillendirebilmesi, genetik biliminin ne kadar muhteşem olduğunu gösterir. Öğrendiklerimizi aklımızda tutalım, çünkü gelecekte bu bilgiler hayatımızı şekillendirecek.